Banka kredisiyle ticari kamyon aldık. Haram olur mu?
Banka kredisinden anladığım kadarıyla herhalde bankadan tüketim kredisi olarak belli miktar meblağ para çekiyor ve bu parayı daha sonradan faiziyle fazlasıyla bankaya ödüyor. E, bu çekmiş olduğu parayla da mal alıyor, ev alıyor, araba alıyor vesaire. E, bu konu yani e, faiz akdinde on liraya mukabil on iki lira alındığı zaman acaba buradaki haramlılık iki lirada mıdır yoksa on iki liranın tamamında mıdır? İhtilaf edilen bir mevzudur. E, metin kitaplarımıza, genel klasik kitaplarımıza baktığımız zaman burada faiz miktarıdır haram olan. Yani on liraya mukabil on lira, on iki lira alınmışsa iki liralık miktar faizdir, haramdır. on lira değildir. Ancak e, diğer bir görüşe göre ki İmam Rabbani de bunu mektubatında beyan ediyor. Madem ki bu akit faiz üzerine akdedilmiştir, on iki liranın tamamı haram olmuş olur. Dolayısıyla bundan kaçınılması ihtiyattır. Ancak bu sorudan anlaşılan bu kişi faiz almamış, faiz vermiştir veya verecektir.
Hı hı.
Burada bu kişinin durumu iki durumdan hali değildir. Ya borcunu ödemiş, bitmiştir veya daha hala da bankaya borcu vardır. Eğer bu kişi borcunu ödemiş, bitmişse zaten yapılacak bir şey yoktur. Büyük bir günah işlemiş, faiz vermiştir. Tövbe istiğfar etsin. Onun pişmanlığı her daim kalbinde olsun ve bu doğrultuda ibadetlerini arttırmaya gayret etsin. Eğer bu adamın hala da bankaya borcu varsa o zaman burada yapılması gereken zararın neresinden dönersen dön kar olma kabilinden işte yüzde iki veya yüzde altı kaç para faiz ödüyorsa borcunu erkenden ödemesi, yani almış olduğu malı paraya çevirsin, satsın, bankaya olan borcunu erkenden kapatsın ki beş lira faiz ödeyeceğine iki lira faiz ödesin veya üç lira faiz ödeyeceğine bir lira faiz ödesin ki bu şekilde bunu en edna mertebeyle bertaraf etmiş olsun.